Arkadaşlar engebeli bir arazi var. Şöyle dağlık bir yer var. Tamam mı? Bu dağlık yerden akarsu düz yere iniyor. Yani şöyle düşün. Torosları aşıp Çukurova'ya iniyor. Kuzey Anadolu dağlarını aşıp Bafra Ovası'na iniyor gibi düşünün. Dedik ki engebeli araziden akıp düz araziye gelen akarsu için hangisi ya da hangileri söylenebilir? Şimdi arkadaşlar engebeli arazide su hızlı akar ya. Dolayısıyla boyu kısa olur. Önüne çıkan şeyi aşındırır hemen. Ama düz araziye geldiğinde, ovaya geldiğinde su ne olur? Kıvrılır, menderes çizer. Dolayısıyla boyu ne olur? Artar. Yani uzunluğu artar. Engebeli arazide hızlı aktığı için çok aşındırır, vadi derin olur. Düz araziye geldiğinde artık biriktirmeye başlar. Dolayısıyla vadi yatık yamaçlı olur, aşındırması azalır. Aşındırma gücü azalmıştır, doğru. Ama vadi derinliği engebeli arazide fazla. Yani şurada vadi derin iken, hidrolik potansiyel yüksek iken, derini aşındırırken şuraya geldiğinde artık yatık yamaçlı vadi olur. Dolayısıyla vadi derinliği artmamıştır, azalmıştır. Ha hangisi ya da hangileri söylenebilir? 1 ve 2 söylenebilir. Yani yanıtımız ne olacak? B şıkkı olacak arkadaşlar.